Günaydın. Vlog. Dün zor bir gün geçirdim ya. Bilmiyorum, iş, güç, o kadar. Ah. Bugün boykot günü. Bu benim beslenme çantam. Yani ama boykot çok etkilemedi beni şey açısından. Ben zaten hep evden götürüyordum. Bilen bilir. Ama şey etkiledi tabii yani. Alışveriş yapmamaya çalışıyorum online. Temu, Trendyol. Bunlar hep benim zaaflarımdı yani. Yine bilen bilir. Ofise geldik. Masam aşırı dağınıktayız şu an. Aylar önce aldığım kargomu hala götürmemişim. Yemeğim. Çantamı boşaltacağım. Masaya bakar mısınız? İhtiyaç anında istediğiniz her şey mevcut. Neyse şimdi yerleşeceğim. Güzel bir gün olsun. Bütün sıkıntılarımı arkada bırakarak yeni bir iş gününe merhaba demek istiyorum şu anda. Siz de benimle bana yardımcı olacaksınız. Neden? Motive oluyor bu video bana şu an. Evet.
Kaşar, salça ben öğrendim.
Yemek yendi. Öğle arası. Bir takım kayıtlar alacağım şimdi. Merhaba Motion King. <laughs> Neden peki bu hareket?
İşte açma germe yapıyoruz.
Öğle arası.
Siliyoruz. Maraton başlıyor yakında.
Evet. Nasıl mı motive oluyoruz? İşte böyle. <laughs> Evet.
Oldu çok.
Yasemin Hanım, Yasemin Hanım el sallayın. Vlog. Meşhur insanlar iniyor. Evet, evet. İşte burada o meşhur işler, o her yerde gördüğünüz işleri yapan ekip, o kreatif ekip burada. Outdoor'larda, Instagram'larda, evet, yayınlanan o müthiş işleri bu insanlar yapıyor. Gözükmemek, tanınmamak için gözlüklerini taktılar. Uzaklaşıyorlar. Çok meşhurlar. Karaköy'de salınmaya gidiyorlar şu anda. İşte meşhur yönetmenin son hali. Görenler <laughs> haline üzüldü. <laughs> Evet, biraz böyle vakit geçireceğiz. Uzaklara bakacağız. Hayatı sorgulayacağız öğle aramızda. Evet arkadaşlar, acil bir işimiz geldi. Sunuma geç kalacağız. Evet. Benim çiçeklerimi görüyorsunuz. Hepsine kök söktürdüğüm yeni bir gün. Ee, çalıştırıyorum. Fısır fısır. Nisa'nın yası büyük. Bak bakayım. <laughs> Toplantıya yedi dakikam kalmış. Evet, toplantıya geç kalacağız.
Evet, Mukaddes Hanım'la beraberiz. Hoca, hoca bizi bölüyor.
Hiç iyi değilim.
Akşam saatleri. Memnun musunuz hayattan Mukaddes Hanım?
Çok, çok güzel. Çok memnunum. Aşırı mutluyum. Tam ağzıma gir ama.
<laughs> Ne söyle vloguma? El salla. Benimle çalışmaktan <laughs> küçük bir röportaj. İşte bu. Bunu girişe koyacağım jeneriğe. Tamam. Evet arkadaşlar, biz bugün eve geç kalacağız. Evet, çıktım. Eve giden zil. Moralim bozuldu biraz ya. Ee, doğum günümde annemler çiçek göndermişti bana. Ben de doğum günümde çok kötü hasta oldum, tamam mı? Gidemedim ofise. Bir hafta evde yattım ateşler içinde tek başıma. Zaten moralim bozuk. Doğum günümü kutlayamamışım, yapayalnızım. otuz bir yaşına girmişim. Bir hafta bekledi çiçek. Ondan sonra işte sürekli bak burada paketim var, çiçeğin var falan diyorlar bana. Ben iyi güzel diyorum, ateşler içinde yanıyorum. Sonra işe geldim, çiçek yok. Bir gün önce temizlikçi çiçek kuruduğu için çöpe atmış. Bu ara moraller bozuk. Tabii ki yine daha iyi hissedeceğiz inşallah, inanıyorum. Ama böyle işte işte hafiften zorlanıyorum duygusal olarak. Ee, uğraşıyorum çok falan. Tam da bozuk. Arka kamerası bazen çekmiyor ha. Size şöyle e, bir tüneller, müneller, bir geçişler e, yapmak istemiştim ama <laughs> hadi böyle çekeyim. Tünel. yüz elli dört yaşında. Yani benim kafamda daha çok şu dönüyordu şu an. Bu araç buradan geçmeden önce. Kendi kendime hülyalara dalmıştım. Göremezler canım, göremezler. Sen de benim gördüğümü. <laughs> O sırada benim sokağım fon. Aha. Neyse. Yani şey diyor hayat, romantik olma. Boş ver. Kaosa katıl. Evet, eve geldim. Zar zor pijamamı giydim. Makyajımı tam yani yavaş yavaş temizledim. Tekrar temizlemem lazım. Kardeşim yemek yap. Çikolata da yiyorum. Evet yiyorum. Yememem lazım. Şişmancayım. Yemek de yedim bol bol. Ama canım sıkkın. Yiyeceğim bu çikolataları. Kimse kusura bakmasın.
Dün o kadar yoruldum ki uyuyakaldım ya. Sohbet falan yalan oldu. Neyse. Diğer güne geçtik. Ve bu vlogu böyle bitirdik. Dur. Bugünkü şeyimi de göstereyim. Hadi size iyi günler.